Merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet Akif kendine alan kurup ev yapıyor. Oraya ben kıracağım.
Evet. Oğlum bak orayı kır. Orayı kır. Bir de şurayı.
Ben kıramam ama.
Allah'ım blok koyuyorum. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar Undertale kanalına bir de Berkay sıfır Berkay Yılmaz sıfır altmış yediye abone olmayı unutmayın.
Kırılmıyor.
Sizin yaz tatili olduğu için bayağı Brawl Stars videosu çekeceğim. Berkay senin yapacağın işim ben.
Bana vuramazsın ki.
Ta oğlum blok koyayım. Blok koymama mı izin ver?
Hadi sopayla öldüreceğim. Gel buraya. Hadi koy. Dur, senin için kazma vereceğim. Hadi sen koya dur blokları.
Oğlum önüme geldin.
Vur bana. <laughs>
Allah'ım. Delirtme insanı. Ay, teşekkürler. Da oğlum bir vurma. Oğlum ben de kendim, kendime ne?
Al. Al hadi al acıdım.
Oğlum vere vere tahta kazma. Taş kazma.
Taş değil o, ne, netherite.
<laughs> Oğlum. Zırhımı harcıyorsun.
Bir şey olmaz.
Ya neden? Oğlum bak zehirli zehirli ok mu alıyorsun sen?
Hı?
Sen zehirli ok mu alıyorsun?
Evet, zehirli bir şey.
Oğlum ya.
Kuru... Ah. Koyulmuyor. Nerede lan? Bir süre yerimde. Görünmezlik.
Oğlum bir izin ver. Oğlum zırhımı harcama.
Kırdın mı? Şu, şu blokları kırdın mı? Bak sopalıyım. Arkana bak.
Oğlum.
Arkana bak. Oraya değil.
Oğlum. <laughs> Gördüm. Oğlum nerede olduğunu görüyorum sopadan. Bak şurada. Nerede?
Nerede?
O havada. Şuradan bir şeyler çıkıyor havada.
Dur yağmuru durdurayım.
Baba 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 baba. Aha. Onu yağmurlu niye yaptın? Oğlum boşu boşuna blok koydurtturma insana.
Ah, burası zehirli içecek oldu. Ya kazmayla kırsana. Sen, sen mal mısın? Arkadaşlar ceza verdim. Artık Game sıfırda yapacak. Ona altmış dörtlük elması falan bir şeyler verdim.
Ya ver ya Berkay yapma. Daha ilk günüm.
Şimdi, şimdi sen beni görebilirsin. Görünmez de olsan bile.
Tamam tamam.
Bak.
E zırhın var çünkü.
Evet.
Tamam blok koymam. Azıcık. Kardeşim sen evine bak, dolaş öyle.
Sen beni görebilirsin. Ha, buraya gitsene bir. Hortum gibi uçuyorsun havaya. <laughs> Niye giriyorsun?
Ne
Hadi al, kıyamam. Süt vereyim de dur. Al.
İstediğim için teşekkürler. Süt.
Mantarını <laughs>
Oh.
Bari ben de bir süt içeyim de görünmezlikten kurtulayım. Ko- görünmezlikten kurtulmuş muyum? Bir bak.
Kurtulmuşsun.
Yes.
Düşünsene. Bir de bir de görünmezlik beş yıl sürüyormuş. Ee, ne ne?
Süt içerim.
O sırada süt işe yaramaz.
Oyundan çıkıp tekrar girerim oynarım.
O sırada hala görünmezlik <laughs> devam eder. Oğlum bir de zehir. Oğlum şimdi ben oraya nasıl...
Koymayacaksın.
Allah'ım oraya zehir.
Ar- arkadan yap. Arkadan. Ama da al, kıyamam. Süt içersin. Al. Süt vereyim. Al. Al.
Bitirdim.
Oo.
Oh. Tamam bu.
Oraya girebilirsin artık.
Bu, bu yedek kalsın. Bu yedeğimde.
Yo, onu harcayacaksın. Ne zaman biliyor musun? Şimdi. Harca bak. <laughs> Arkadaşlar ona ceza verdim. Bana bak, Mehmet Akif seni öldürdüm.
Oh rahatladım.
Al hadi al, süt veriyorum al.
Oğlum hep zehirleme insanı.
Al şunu.
<laughs>
Yeter. Yerin yok. <laughs> Al sana yer. Dur bir dakika. İnşa et tamam. Ha, şimdi şimdi gördün gününü. Artık bana ve şehrime zarar veremeyeceksin. Ama blokları koyabileceksin.
Ha, blok kırmayı, blok kırmayı mı kapattın?
Hı hı.
Nasıl? Ha, evet blok kırmayı kapattım.
Macera modundasın.
Ha, macera.
Alsana şunları ya.
Oğlum yerim yok dedim ya.
Tamam sen git sonra alırsın o zaman yerini harcadıktan sonra. Al. <laughs> Süt iç. Ondan sonra bedavadan tekrar kazanırsın. Gereksiz olanları at. Ben aldım sütleri. Mesela şu ineğe bile vuramazsın sen. Vursana bir ineğe.
Dur ben evimi inşa ediyorum şu anda.
Ya.
Oğlum bir de zehirli ok atıyor.
Bak şuna bir e, vursana bir ineğe.
Vuramayacağım kesin. Şşş. Akılsız inek. Ben bir yere bir Allah'ım blok koyuyorum.
Dur ineğe zehirleyeyim. <laughs> İyi olmuş inek. Hadi bak sen, sana bir ödüllendireceğim.
Ne? Kardeşim bir yaratıcı moda geçer misin?
Yaratıcı modundayım.
Yok bana da yaratıcı modda verir misin? Çünkü ben üçüncü katı yapamıyorum. Yaratıcı moda geç.
Al çık buradan.
Hem meşe tahtası da verdiğin için teşekkürler.
Al şu altmış dört tane.
Meşe!
Başka evine zümrütten yapmak ister misin?
Hepsini.
Mesela zümrüt atayım mı?
Yok zümrüt atma ben. Ben üçün. Dur bakalım kendime kaç kat? Tamam üçüncü kat yeter. Meşe, meşe.
Seni ödüllendireceğim ama bulamadım. Vallahi bulamadım. Heh buldum. Seni ödüllendireceğim.
Yeee, seviye atlama. Allah'ım macera modundan bir çık. Beleş level.
Dışarıda da var. Level yağmuru yağıyor.
Tamam da bir macera modundan çıkar mısın? Şu blokları kırmam gerek.
Heh, teşekkürler.
Yağmur yağıyor, sel oldu ara. Artık bu kadar yeter. <laughs> Ya zaten niye fakir fukara gibi davranıyor? Ben hayatta tek başıma. Dur, yağmuru durdurmam lazım. Durdurdum. Al level yağmuru. Al. Dur şu köşeyi biriktireyim. Tam bana geliyor.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Neden ben kod ben kod yazmak istiyorum. Kod.
Hayır.
Niye?
İşte.
Yahu. Ne zaman beni operatör yapacaksın acaba?
Hiçbir zaman.
Neden?
İşte. Alsana beleş level.
Kardeşim sana şu şuracıkta çalışıyorum.
Hani sen o tarafa doğru iki tane daha göndereyim. Oo, level house yaptım.
Ha işte. Diğerleri kaç level? Ben kaç level?
yirmi birsin oha, yeter lan o kadar. Ha şunları alırsan e, otuz falan olursun. Hadi.
otuz mu dedin?
kırk olursun ya da. Topla hepsini.
yirmi beş level oldum.
Zehirlendin. Zehirlene zehirlene yürüyorsun şu anda. O yirmi altı. <laughs>
Oğlum zehirlenme bug verdi. Oğlum.
Vermiyor vermiyor, en sonunda bir sürü veriyor.
Hey ya.
Niye olmuyor?
Allah'ım.
O O E.
Oğlum sen bana kod mu yazdın? Oğlum sen yazacağım.
Lan bu ne lan, oyun dondu. Neredesin? Gel seni yanıma alacağım. Bekle sen orada olduğun yerde dur.
He. Beni yanına çekecek. Çek hadi. Teşekkürler.
Lan ben senin yanına gelmişim. <laughs> Ne yapacağım biliyor musun? <gasps> Cam kırıldı. <laughs> Tamam gel. Yanıma alayım. <laughs> Tamam tamam aşağı ineyim hadi. Sonunda. <laughs> Sana fakir fukara gibi davranıyorsun. Hadi be.
Ya silersem? He.
Ne?
Oğlum, oğlum bana hep böyle davranmayın.
Niye? Yoksa kötülük mü yaparsın bize?
Hayır.
Ha, ben, benim işim de kötülük yapmak. <clears throat> Siz Eren, Eymen, ben üçünü, üç, siz üçünüz olsanız ben yine sizi yenerim.
Oğlum bir blok koymama izin ver.
Bir tane blok kalmış.
Bu arada envanterimdeki bütün elmas blokları gitti. Bu da sonuncuydu.
Yalan. Daha bir sürü var.
Aa, ben crafting table yapıp ben bunları elmasa çevirirsem,
Hı?
ben bunları elmasa çevirirsem
Ev yapamazsın. O zaman böyle yaşarsın, Allah Allah. Senin kararın. Bana bak, bana bak.
evim
Seni, seni sopayla döverim.
evim bittiğinde kalan elmasların birazını elmasa çevireceğim. Bak senin için yol yapıyorum şurada.
Kalmaz ki. Kalmaz ki. Hadi birazcık yardım edeyim.
Şurada. Tamam. Tamam tamam artık yardım etme. Zaten bunu yap. İyi tamam oradan da yap. Sen istiyorsa.
Ta şuraya kadar çıkarttım.
Fakir. Benim otuz tane evim var diye kendini havalı zannetme.
Evet. Kardeşim sen evimi bin kattım. Tamam bir yerde tavan. Kardeşim.
Tam satım yaptım, hadi seni geçeyim. Kaç level? otuz level olmuşsun. Ama yine beni yenemezsin. <laughs> Çünkü bana veremezsin. <laughs> Ben de Game of War'a döneyim mi?
Beraber takla. Ya Berkay bak ilk günüm diye bana bunları yapma.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.